Şu an Göçyolu üzerinde Halk Eğitim Merkezi ile arasında kalmış reklam panolarının arkasında bulunan park alanındayız. Yanımızda da Cumhuriyet Halk Partisi Kozan Belediye Meclis Üyesi Hamza Gültekin Bey var. Ee, geçtiğimiz hafta içerisinde kendi şahsi sosyal medya hesabında Hamza Bey e, buranın e, geçen ay belediye meclisinde Halk Kütüphanesi yeri olması için bir plan değişikliğinin e, konusunun olduğunu, o konuya binaen de bir sosyal medya hesabında açıklaması yapmıştı. Ben de kendisine bu konuda konuşmak istedim. Açıklamaları var kendisinin. Hamza Bey merhaba.
Merhaba Levent Bey. Öncelikle konuya olan ilgiden dolayı Otağ T V'ye ve basınımıza teşekkür ediyorum. Burası Ocak ayı meclisimizde Karacaoğlan Kütüphanesi'nin daha önce yaşanmış olan bir ilçemizdeki fırtına nedeniyle hasar görmesi sebebiyle taşındığını, yeni bir kütüphane yapılması için girişimlerde bulunularak İl Kültür Müdürlüğü ve Kaymakamlık aracılığıyla bahse konu bu yerin spor alanının, sosyal donatı alanının kütüphaneye çevrilmesi için bir meclis gündemiyle karşılaştık. Biz bunu e, ada parsel olarak bakıp altı yüz kırk altı ada üç parsel olduğunu ve bahse konunun yerinin de tam da burası olduğunu fiilen yerinde gelerek inceledik.
Düzeltelim, evet.
Konuyu değerlendirdiğimizde biz e, Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi arkadaşlarımızla da değerlendirdik. Fakat buradaki görüşlerimin çoğu kişisel bazdaki benim kendi görüşüm ve konu da halkımızın, kamuoyunun, daha doğrusu Kozanlı hemşehrilerimizin konusu olduğu için onları bilgilendirme adına bir sosyal medya paylaşımı yaptım.
Çok güzel, evet.
Orada çok güzel, bizim bile düşünmediğimiz çok ince noktalara değinilerek konuya bakış açısını ortaya koydular. Genel olarak yüzde doksan sekiz oranda burasının kütüphane olarak değil, gençlerimizin, halkımızın e, ihtiyaç halinde toplantı, toplanma alanının ve sosyal donatı alanı olarak korunması ama mevcut durumunun da iyileştirilmesi, bakımının yapılması gerektiği dile getirildi. Ee, kütüphane konusu da şöyle, ilçemizde yıllardan beri hizmet gören Karacaoğlan Kütüphanesi'nin hasar gördüğü doğrudur. Fakat bizim mevcutta bu seneye kadar kullandığımız belediye binamız, adliye binasına taşınmamız nedeniyle e, yönetim tarafından belediye şey, kütüphane olarak tasarlandı ve hizmete bu ay girecek zannediyorum. Birincisi bu. Özden Kültür Merkezimiz yapımı tekrardan tadilatı yapılıp bu amaçla kullanılacak. İki. Ee, hasar görmesi nedeniyle mevcut kütüphane Atatürk Parkı içerisinde bulunan daha önce zabıta biriminin kullanıldığı alana taşıdı ve orada hizmet görüyor. Bu üç. Artı Karacaoğlan Kütüphanesi'nin bizzat kendi yeri ve oradaki boşanan işte jandarmaya buraya yine bir e, bina yapılıyor.
Büyük bir buradaki trafik yoğunluğunun dışında orada da boşalan bir bina var. Bu kadar etkin kullanılabilecek alanlar var iken gençlerimizin sosyal e, alan olarak kullandığı, spor alanı olarak kullandığı bir şehrin bana göre aynı zamanda vizyonu ve incisi niteliğindedir yeşil alanlar, bakımlı güzel alanlar. Bu alanın e, konumunun kaldırılıp kütüphane yapılacak olmasına kişisel olarak ben karşıyım ve bunu da milletimizin görüşüne sundum. Ama millet ne derse biz o yoldan da yürürüz. Çünkü biz milletin belediyedeki temsilcisiyiz. Ee, sosyal medyadaki paylaşımımız bu içerikte, bu amaçlaydı. Buna benzer konularda da bilgilendirmeye devam edeceğiz. Fakat konuya ilgisinden dolayı tekrar hem Otağ T V'mize hem e, şahsınıza Levent Bey ve diğer arkadaşlarımızın da paylaşımlarını da gördüm. Sosyal medyanın diğer e, paydaşlarına da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet.
Milletimizin bu konudaki görüşleri de olursa, belirtirse dört Şubat'a kadar bu konu karar haline gelecek. Millet he derse olacak, millet bu uygun değil derse biz de onların sözcüsü olarak orada gerekli oyumuzu kullanacağız.
Eski Kozan Belediye binasının şu an Kent Müzesi ol- olduğu yer. Onun bitişinde Karacaoğlan Halk Kütüphanemiz var.
Evet.
E, depreme dayanıksız veya çatısı atmış gibi e, sorunlarla karşı karşıya yıkılacak.
Evet.
Orası boş olacak.
Boş kalacak.
Jandarma ışıklı yola geliyor Hüseyin Soydan Caddesi'ne.
Evet.
E, jandarma binası da boşalacak. E, yani oraya ne yapılacak bilmiyoruz.
Evet.
O kurumlar mutlaka terk edip gidecekler. Mutlaka yıkılacak eski bina çünkü bunlar. Büyük ihtimal. E, şimdi bunun gibi e, bu sefer yukarı çarşı veyahut da oradaki Taş ve Yarımoğlu mahalleleri daha çok yalnızlaştırılacak. Bir de o işin orası var.
Tabii hizmetlerin dağılımı açısından şehrin e, planlı ve güzel bir büyüme ve canlılığının korunması adına bu hizmet birimlerinin uygun noktalarda olması gerektiğini söylüyorum. Yine e, milletin sosyal medya paylaşımı altına yazdığı çok güzel dikkat çektiği bir konu var. Ben düşünmemiştim. Bak bu kadar gürültü, işte e, pazar yerlerini, tabii şehrin ana trafik yükünü çeken ana noktadayız.
Şehrin trafik gürültüsü. Ona geleceğiz. Evet. Evet.
Evet, geldiğimizde konuşalım.
Şehrin en merkezi yerindeyiz. Ee, burayı galiba kaymakamlık milli emlakın olduğu için ben öyle duydum.
Doğrudur.
Ee, burayı tahsis etmek istiyor. Ben dün burada drone çekim yapmıştım. Şurada küçük e, motorların gezinti alanını, kanalın bitişiğini diye düşünmüştüm. Sonra paylaşımınıza baktım. Buradaki bir buçuk dönümlük altı yüz kırk altıya üç parsel, yani şu basket potasının bulunduğu yer.
Evet.
Burasını galiba şuradaki reklam panoları yüzünden Buranın atıl olduğu düşünülüyor, göz ardı olduğu düşünülüyor. Ama kentin bakış açısından bu reklam panoları tamam amacına hizmet ediyor ama burayı gölgede bırakmış. Gençler akşamleyin buraya oturuyor, ışıklandırması zayıf. Bazen burayı da biz haber yaptık, ışıklandırma yapılsın diye.
Çok güzel.
Bura ilgisiz ve bakımsız. Hangi belediye bakarsa baksın. Bakın yapraklar ta sonbaharda dökülmüş, öyle kalmış. E, kola şişesinden meyve suyu şişesine kadar şehrin göbeği olan bir yer. Panolar üzerinden burası ilgisiz ve alakasız kalmış. Artısı cuma pazarımız var. Bir sürü ses yoğunluğu, artısı otogarımız var. Bütün kamyonlar buradan geçen. Çünkü Kozan'ın e, batıdan doğuya bir ana yolu olmadığı için hep bu yol kullanılacak. Çünkü hastane kavşağı da e, otogarın önündeki kavşaktan dönmek zorunda olduğu için korna sesleri, az önce siz konuşurken otobüs kornaya bastı. Yani burası, biz halkımıza da soralım. Biz bu olmaz diyelim ama olur diyen de olacak. Bunu kamuoyuna sunalım.
Tabii. Kamuoyuna.
Yani sizce gerçekten burası kütüphane olmalı mı, olmamalı mı? Bir halk kütüphanesi burada mı olsun? Burada ışıklı yolun trafiği halk eğitimle başlıyor. S G K, düğün salonu, askeriye, özel lise, iki üç tane devlet okulu, e, ne bileyim aklıma gelmeyen bütün kurumlar burada. Yani bütün her şeyi bu caddeye yüklemek mi gerek?
İnsanlar, Levent Bey, insanlar çok köşeli bakarsa, kendi köşesinden bakarsa diğerlerini farklı görebiliyor. Demagoji yaparak işte e, yapılacak bir hizmete karşı çıkıyor gibi lanse edilmeye çalışılabilir. Hayır, öyle bir şey yok. Biz yüz otuz beş bin kişinin Kozan adına tamamının e, her biri adına haklarını korumaya, gözetmeye gayret göstereceğiz. Bizim görevimiz bu. Bugüne kadar faaliyet alanımız da buydu. Burada e, halkımızın tamamının tamamına hizmet eden alanların korunması, ihtiyaç varsa diğer konularda uygun yerlerde yapılması taraftarıyız. Bunun doğru anlaşılması ve doğru aktarılması lazım. Dediğiniz gibi bakmakla görmek çok farklıymış. Panoların bu kadar engel olduğunu ben yeni görüyorum.
İçeriye girince ben
Evet, içeriye girince görüyoruz. Çünkü buradaki şöyle bir eleştiri geliyor. Ya zaten orası hizbe bir yer. Hizbeliğin tek sebebi de anladığım kadarıyla bu önünün kapatılmış olan panolar.
önünü kapatmışlar.
Bunun da acilen ilgilisi tarafından çözülmesi gerekiyor. Biz de bunu ileteceğiz. Yani bu bir sorun.
Evet, on tane değil üç tane olsun burada.
Tabii e, amacını çok aşmış. Burada bakımsız bir vaziyette. Dediğiniz gibi ta Eylül ayında dökülmüş yapraklar Ocak ayındaysa hala burada duruyor. Hangi belediye bakarsa baksın. Ben o tarafına bakmıyorum.
Sorun değil. Aynen.
Hiç sorun değil. E, yeter ki milletimize olan hizmetler kısıtlanmasın. Burada şöyle bir projeyi, keşke böyle bir projeyle gelinseydi. Gelirken Enerjisa Parkı da var. Oraya da baktık. Ne güzel bir tane pota var. Çocuklar oyun oynayacak zaman bulamıyorlar kalabalıktan. Niye? Yapılmış, zemini yapılmış, çevresine tel örgüsü yapılmış, ortasına da güzel bir şekilde voleybol sahası var. Böyle cıvıl cıvıl, bıcır bıcır Kozan'a yakışan çok güzel bir ortam var. Bura niye olmasın?
Bu ve buna benzer yerlerin sayısını artırarak övünmeliyiz, tüketerek değil.
Soralım, buraya kütüphane yapılması uygun mu, değil mi? Lütfen bunu başka zamanlarda yazıp çizmenin anlamı yok. Bugün e, buna karar verilmeli ki dört Şubat'ta dört Şubat'ta karar verilecek.
dört Şubat'ta karar verilecek çünkü. Belediye meclisinde.
Yani Işıklı Yola nasıl ruhsatlar verilmişse, zamanında kimse uyarmamışsa, bugün sıkıntı yaşıyorsak, burayı da sıkıntı yaşamamak için bunun kararı dört Şubat'ta verilecek. Videonun altına yorumları yap-, yaparsanız böyle saygılı, dürüst bir şekilde, lütfen kırıcı, incitici, küfür içerikli olmasın. Ee, bunu mutlaka bizi takip edecek belediye meclisi, şehrin yöneticileri olacaktır. Fikir verme açısından sizlerden güç alacaklardır. Ee, burayı da sizler oylama yaparsanız olur olmaz diye e, Hamza Bey'e, seçmenle kendisine güç verirsiniz. Olumlu ya da olumsuz mutlaka bir görüşünüzü bildirin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, konu Kozanlı'nın konusu, takdir milletimizin. Teşekkür ederim.